Severler. Bugün sizlere liyakat hakkındaki soruların cevabını göstereceğim. Liyakatta kaç puan olduğumuzu e, ayrıntılı bir şekilde veya ne kadar eksi yediğimizi ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. İlk öncelikle bilgi tarafına giriyoruz. Bilgi kısmına, oradan kademeler var. Dördüncü sıra, bir, iki, üçüncü sırada kademeler var. Şöyle kademelere basıyoruz. Kademelerde liyakat sol tarafta, alt tarafta gözüküyor. Sol alt tarafta. Şu an benim yüz zaten. Bakıyoruz böyle ayrıntılı bir şekilde bakmak istiyorsak sağ tarafında soru işareti var. Ona basıyoruz. Evet, bastıktan sonra zaten geliyor hepsi. Şu an benim yüzmüş. Ee, ama buradan görüyorum. Mesela en son Haziran'ın ikisinde saat yedi otuz, on dokuz otuz yedide eksi yirmi yemişim. Ondan sonra geri düzeltmişim tabi. Ondan sonra zaten iki gün içinde de ayın e, Haziran'ın dokuzunda da iki buçukta saat on dört otuz ikide zaten yüz puanı tamamlamışım. Şu an yüz zaten. Kuralları incele diyor mesela. Orada zaten sana söylüyor her şeyi. E, her oyuncu yüz liyakat puanıyla başlar diyor. Uygunsuz davranışlar liyakatı şu şekilde etkiler diyor. Eğer hile kullanan bir oyuncuyla takım kurma ilk vukuatta ceza verilmez diyor. Ancak yedi günlük içerisinde eğer birçok vukuat olursa sana on beş, senin on beş liyakat puanını kaybediyor, düşürüyor. Ondan sonra takım arkadaşını öldürme. Sistem tarafından tespit. İlk vukuatta on liyakat kaybı. yedi günlük süre içerisinde birçok vukuat olursa onu izleyen tüm vukuatlar için ise ceza e, x on katlanır diyor. Yani ilk vukuat için bir bölü iki, iç, ikinci için bir bölü beş ve üçüncü için ise diğer vukuatlar için ise üçmüş. Takım arkadaşını öldürme oyuncular tarafından şikayet ilk vukuatta yirmi liyakat kaybını, yedi günlük süre içerisinde birçok vukuat olursa x yirmi katlanır. İlk vukuat için bir nokta iki, ikinci için bir nokta beş ve üçüncü için üç diyor. Hile sistem tarafından tespit edilirse hesap yasaklanır, altmış liyakat puanı kaybı yapılır, verilir. Ama ondan sonra şöyle de yükseltilebiliyor. Mesela maçı ilk on içinde tamamlarsan artı üç. E, maçı ilk on bir içinde elli kişi elli arasında tamamlayınca artı iki. Maçı ilk elli bir ile yüz arasında tamamlayınca artı bir diyor. Liyakat puanı ile günlük kazanabilecek en yüksek B P miktarı da iki yüz artar. Evet, böyle zaten buradan her şeyi görüyorsunuz. Siz de ayrıntılı bir şekilde zaten bakarsınız. Başka sorunuz olursa cevaplayabilirim. Ondan sonra bu bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.